Lira ediyor değil mi artık abi?
Evet ya Melih. Sorma doların halini.
Çok oluyor.
Swap ikinci ay demiş. Okun Anlatatem, Ter Online Volume abone olmuşlar. Aa!
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Oğlum dedim bak dedim gelecek dedim amına koyayım.
Sen ne diyorsun ya? Yani iki yayında arda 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 eldivenimi almışım. Keyfime
Siktir git lan.
Hadi siktir git. Hadi siktir git şimdi.
Eldiven.
Oh. Abi sarı sarı nasıl rahatlatıyor var ya insanı ya. Anlatamam sana ya.
Kanka ama çok belli değil miydi? Bugün bir boklar olacağı.
Kanka, Bugün bir boklar olacağı çok belliydi ya.
Oğlum neler diyorsun ya?
Abi her yayında bir eldiven olmuyor böyle.
of. Öteki yetmiş bin lira. Bu da vardır iki bin lira falan.
Baksana neymiş neciymiş.
Bakayım ben bir bakayım bir bakayım.
Kanka bütün günü fitledi ya bak.
Fenaymış lan.
Az aşınmış.
Az aşınmış çok iyi abi.
Az aşınmış çıktı abi.
Abi
Can leave mid.
Under that.
Top gun smoke ramp one.
I'm running A.
Out ramp one. Only one.
Bomb.
Tetris dead. One tap.
I think imorr has six K.
I V P?
Shut up, Mustafa. Don't talk to me, bro.
Out ramp, out ramp. Out ramp a lot. I'm
flashing bench.
Uh, Connector one. One front. One front. Ah, one more. Nice.
You don't need even to flash you.
They have two A V P. I don't expect.
Yeah, they, they have two because they destroy us like noobs.
Yeah, you die five times on middle, bro. First rounds.
No, I I, tw I died twice. Uh, By round.
I'm blind. I'm only deep.
Chill, chill.
I smoke behind you.
The guy don't know how to.
Me, B door, dead.
Bro, there's B door and I'm on B.
Yeah, simple holding B. I don't know. <laughs> Come B.
One guy not mid.
Two B tunnel.
Lower. Nice. Bomb down.
Kanka çalışıyoruz amına koyayım. İşe girelim dedik.
Mid'de var bir tane. S S G.
Oğlum mikrofonu kim patlatıyor? İki city var.
Lan adam rampa rampa.
C T smoke çıktı. Rampada. C T smoke geri girdi.
Helal lan abi. Sana challenge koyacaktım ama şimdi.
Efe abi bir drop'unu alabilir miyim?
Koşuyor galiba, koşuyor. Kalabalık ha.
Dönüyor mu?
Oynuyor. Oynuyor. Ekolar oynuyor kanka.
Rampaya bir molly daha atacağım.
Gap'te bir can. Gap.
Bakıyorum işte. Gap. Gap.
O da öldü.
Bir canı var.
Bakıyorum bir
Tek atayım mı lütfen?
Neydi?
Buna tek atayım.
Ama?
Helal sana abi.
Klip alın.
Klip alınsınız.
Bir silah alırım varsa.
Sensitivity.
Atıyorum,
E,